Sarya şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sen içindesin o küçük havuzun. Bak Rüzgar da girdi. Rüzgar siz ikiniz içinde olursanız ben nasıl basket atacağım? Söyler misin? Nasıl basket atacağım? Çık oradan. Bir. <laughs> Şu topların haline bak ya. Hepsini nereye atmışsınız? Dur Sarya. Çık oradan. Kafanı çıkar. İki. <laughs> Attım valla. Dur ha. Üç. O da girdi.
İstemiyorsun.
Dört.
Top istemiyor.
<laughs> Rüzgarın kafasına geldi. Dört. O da geldi.
Bana verdim bana.
Sana mı geldi?
Evet orada.
Dört. Beş. Aferin bana. Olmadı. Aa!
Evet.
Beş oldu. Al. Ama altı da olmadı ya. Niye olmuyor? Neden olmuyor? Sarya yavaş. Altı. Yedi. Yedi tane oldu ya, değil mi Rüzgar? Rüzgar at toplayı, at at. Sekiz. Dokuz. <laughs> Ne oldu Sarya? Ne oldu bakayım? Ne oldu, ne oldu?
Bana verdi.
Kafana mı geldi? İyi oldu.
Ay sana yiyorsun.
10. O da basket oldu. Al sana, bu da bedava olsun. <laughs> Sarya. 7. 11. Sarya. Yavaş. Yavaş. Hayır. Seni gidi yaramaz. Sakın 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 ha. Aa, o da geldi ya. Dur ben atacağım. Dur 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 dur. Hayır. Sıra bende ama sıra bende. Rüzgar. <laughs> Yakala. Yakala Rüzgar. <laughs> Aferin. Yakala. Gir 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 gir. Aha, çıktı Rüzgar da. Aha, Rüzgar geri girdi. Aferin benim kızım. Ama benim etrafımda çok var ki Sarya zaten. Hele bakın. Her yere attınız. <laughs> Sarya yavaş, kardeşine dikkat et. Bu da gelsin. Şu da gelsin. Top savaşı yapıyoruz. Hadi. Hadi bakayım. Ama Sarya yakına gelmek yok. Sen geliyorsun buraya. Rüzgar. Rüzgar. Ne oldu sana? <laughs> Niye şaştın kaldın? <gasps> Gözüne geldi. Kıyamam sana ben. Ölürüm ben sana.
Bir daha sana atmayacağım ya. Bir daha şu ablaya atacağım. Pis ablaya. Gel Rüzgar gel. Hayır. Sen ikili ikili atıyorsun. Üçlü üçlü atıyorsun Sarya. Rüzgar koy onu oraya. Gol atacağım. Hadi basket atayım. Aa, içini boşalttı Rüzgar ya. Neyse biz de şöyle Sarya'ya atalım. Sarya'ya atalım. Top savaşı. Sarya yavaş. Ama Sarya uzaktan. Sen yakına geliyorsun. Aa, kocaman top geliyor. Aa. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Rüzgar? Sarya. Televizyona gitti. Baba sana kızacak bak. Bak bak Rüzgar'a ne yaptı. <laughs>
Ay.
Hadi gir. Gir içine, ben sana atacağım. Ben biraz uzağa gitseydim keşke. <laughs>
Duram duram sana duruyorum.
Götür götür. Götür, ben sana top savaşı yapacağız. Top savaşı yapacağım.
Attı.
Rüzgar gir içine gir. <laughs> Bak Sarya'ya ne yapıyorum. Sarya. Bak Sarya'ya ne yapıyorum Rüzgar. Top savaşı. 3 tane birden atacağım Sarya şimdi sana. Bu üçünü birden atacağım, tamam mı? Bakalım nereye gelecek. Sen ne yapıyorsun yani? Keyif mi yapıyorsun? Sana bu kocaman topu atacağım şimdi. Bu koca... Aa, gelmedi ya. Rüzgar at ablaya at. Aha. <laughs> Ha ha ha. Ne oldu?
Anlattım beni.
Neden ağladın? Kocaman topu şimdi sana atmaz mıyım ben? Aa, yine de gelmedi ya. Niye böyle oluyor? Bak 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 bak. Abla nasıl saklanıyor. <laughs> Resmen havuzun içine sığdı ya. Küçücük bir şey oldu. Bak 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 bak. Rüzgar Rüzgar ne yapıyor abla? Böyle atarız biz de. Bak bak üstünde durdu top. <laughs> Çıkar Rüzgar, çıkar çıkar çıkar. Aferin. Sarya çık oradan. O kardeşinin, senin değil.
Beni.
Rüzgar'ın o.
Hayır beni.
Sen bebekken senin de, sonra Rüzgar'ın oldu.
Hayır.
Evet. Hadi kardeşine ver. Ama oraya götür Sarya hadi.
Evet.
Oraya götürüyoruz.
Ben sırada bak.
Bak ne yapıyorsun? Yap bakayım. <laughs> Rüzgar sen de mi anneye atıyorsun? <laughs> Aşk olsun oğlum ya. Aşk olsun ya.
Sırada bak.
Bahaneye yapılır mı ya? Aa, Rüzgar'ın kafasına geldi. Sarya'ya atıyordum ama ben. Hayır Rüzgar.
Bana dakika var.
Yine mi?
Dakika var.
Yine mi ya? Yine mi ya? Ne oluyor size? Bak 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 ben size ne yapıyorum?
Edemedim.
Açıyorsun, açıyorsun.
Atıyorum, atıyorum.
Açıyorsun ama.
Attım. Attım. <laughs> Rüzgar nasıl saklanıyor? Göbeğine değdi ya. Kendini göbeğinde saklamaya çalışıyor. Rüzgar, ablaya at. At ablaya. At, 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 at. Hayır Sarya. Kızıyorum bak. Aa, Rüzgar sen yapma bari. Seni gidi yaramaz seni. Sen dur Sarya. <laughs> Gelmedi ki, gelmedi ki. Gelmedi ki, gelmedi ki. Ama sen çok öne geliyorsun. Tam gözüme atıyorsun. Rüzgar, Rüzgar yavaş yavaş yavaş. <laughs> Elimdekini de alıp kaçıyor ya. Şuna bak ya. Uyanık seni. Elimdekini alıyor sonra bana atıyor. Sen dur sen. Sen dur sen. Seni gidi haylaz. Aa Rüzgar. Bak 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 bak. Aa, Rüzgar. Rüzgar. Seni gidi haylaz. Seni gidi haylaz. <laughs> Ne oldu? Bam. Aa saklandılar ya. Kendilerini şemsiye yaptılar resmen. Atayım mı seni? Atayım mı seni?
Ben de bana.
Ver şunu ver. Ver onu bana ver. Ver onu bana. <laughs> Sarya'nın kafası kocaman havuz kafa oldu ya. At. At bana at. Rüzgar bütün toplar sizin tarafa gelmiş ya. Benim tarafımda kalmadı. Şunları alayım bak. Bak bu altlarda varmış. Saklanma saklanma. Aa Rüzgar hayır Rüzgar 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 Rüzgar. Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun? Aa, bak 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 burada kim varmış? Gel buraya gel gel. Seni gidi yaramaz. Gel biraz top atalım şuna. Top savaşı. Evet. Atacağım şimdi. Dur. Şimdi atacağım. Şimdi attım. At Rüzgar. Aa, bana değil ablaya ablaya. Rüzgar. Ya sen ne kadar yaramaz bir çocuksun ya. Ablaya atıyoruz. Ablaya ablaya Rüzgar. Ablaya atalım. Abla. Rüzgar. <laughs> Ablaya, ablaya, hayır. Bana atıyor ya, yaramaz seni. Küstüm sana ben. Ablaya diyorum, bana atıyorsun. Ablaya gel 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 gel, ne yapacağız bak. Be! Bak şunun çığlığına bak ya. Yeri göğü inletiyorsun ya. Korkuyorum senin şu çığlığından. Sarya. Hayır kızım, bak komşular rahatsız olur, tamam mı? Öyle çığlık atmıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Toplar hepsi senin tarafına gelmiş. Benim tarafımda top kalmadı. Bak her yer boş.
Sonra
<laughs>